E, o maliyeti bir kez daha AK Parti iktidarına çıkarmayacağı e, söyleniyor. Dolayısıyla sizce muhalefet burada <clears throat> yerel seçim sonrasında bekleyene vurgu mu yapmalı? Nereden hareket etmeli? Bir de gerçekten seçim sonrasında Türkiye'yi çok mu kara günler bekliyor?
Evet, ikinci sorudan başlayalım.
Oradan başlayın, evet.
<laughs> Çünkü orada çok dramatik bir senaryo kaçınılmaz yani.
<laughs>
Burada birikmiş bir enerji var maalesef. Ee, bu enerji aslında yeni bir enerji değil. Son bir buçuk yıl, yani bir önceki, yani genel seçimden önceki dönemi ilişkilendiren bir olgu var. Ve Türkiye gerçekten inanılmaz bir e, parasal genişlemeyle ve içeride bir varlık transferi yoluyla içerideki dövizlerini bozdurarak bir e, enflasyon yarattı. Enflasyonun da öncül etkileri bir şey, her şeylerin pahalanması ama aynı zamanda varlık etkisi dediğimiz, ilk başta her şeyin değerlendiği sırada ya ben daha çok param var galiba, daha güzel şeyler alabiliyorum algısıdır. Daha sonra gerçekler e, e, şey ortaya çıkar. Yani vatandaş önce tam anlamaz bunu. Çünkü enflasyon uzun süreli, Türkiye seksenleri, yetmişleri, seksenleri, doksanları yaşayanlar iyi bilirler. Kronik enflasyon dönemlerinde aslında bunu çok iyi bilir. Ama bir süredir biz o kronik enflasyondan biraz daha sakin bir enflasyona geçmiştik. O unutulmuştu yeni nesilde özellikle. Dolayısıyla e, bu e, seçimde tabii ki biraz daha fazla etkili olacak ama son demlerini hala yaşamayı bir şekilde beceriyor. Neden? O parasal genişleme dediğimiz, yani para arzını hala piyasaya likiditeyi, mesela bir enflasyonla mücadele olduğu söz ediliyor. Halbuki ortada aslında enflasyonda tam bir mücadele yok. Çünkü enflasyonla mücadele sadece faiz arttırarak olmuyor. Bir para politikasının yanında para arzını da azaltmanız gerekiyor. Biz bunu göremiyoruz hala. Yani hala piyasada fazla bir para var. Çünkü onu çektikleri zaman gerçekten enflasyonun aşağı gitme ihtimali var. Fakat bu sefer zaten tıkanmış olan e, sektörler, sanayi, yani şu anda büyük bir konkordato dalgası geliyor. Arkasından iflas dalgaları başlayacak. Bu kaçınılmaz. Bunu biraz daha erteleyip geciktirmeye çalışıldığını görüyoruz. Yani sonuç itibariyle az önceki vurguyu, Deniz Bey'in vurgusunu beş Nisan doksan dördün otuzuncu yıl dönümünde ben beş Nisan iki bin yirmi dört, yani simgesel olarak söylüyorum, ciddi anlamda bir sert bir paketin, çok dramatik bir paketin gelme ihtimali çok yüksek görüyorum. Çünkü ortada gerçekten sadece yeni ekonomi yönetiminin sorunları ertelediğini görüyoruz. Sorunları tam olarak çözmüyorlar. Mesela bir K K M sorunu var. Tam olarak vatandaşa ilgilendiren bir sorun değil. Çünkü toplumun bir kesiminin bu K K M'de kur korumalı mevduatta parası var. Ama hepimizin sorunu haline geldi. Niye? Çünkü bir Fiktif bir ürün yaratıldı. Bir gerçek olmayan bir ürün. Evet. Dolar gibi gözüken ama dolar olmayan, yani sistemde T L Türk lirası gözüken ama Mehmet Bey ve ekonomi ekibi yurt dışına gittiği zaman onların dolar olarak gördüğü, ya biz borç para istedikleri zaman siz önce kur korumalı mevduat işinizi çözün gelin diye önlerine geri atıldığı bir sorun bu. Dolayısıyla o sorunu çözmek zorunda. E bu sorunu çözmek demek e, elindeki, yani kendi ellerinde bir şey var, e, pranga var, bir kelepçe var diyelim. O kelepçeyi çözmek için bir defa kur korumalıyı çözmeleri gerekiyor. E, kur korumalıyı çözdüğü, çözmek demek insanların dövizlerini ya ödemeyeceksiniz, ya öyle bir kasada öyle bir döviz yok çünkü, ya da bunu T L'ye çevirecek bir model geliştireceksiniz. Yani şimdi biraz karmaşık anlatıyor olabilirim ama neti işin e, ortada sert bir devalüasyon dalgası, devalüasyon kararı alınmak zorunda kalacak. Bunun da ana sebebi yurt dışından finansman bulmaya gidildiği zaman kurum böyle otuzlarda, otuz beşlerde, kırklarda değil, çok daha dramatik bir fiyatlamayla e, biz size ancak borç verebiliriz diyorlar. Bir, e, biz onu yapamıyoruz çünkü kur korumalı mevduatta sorunumuz var. Onu da çözmemiz gerekecek. Yani e, bütün bunları da yine mali politikada çok sert bir vergi paketiyle, daha ne olacak diye düşünülebiliyor ama aynı gecede muhtemeldir ki bir gecede bir e, karar olarak bu üçünü bir pakette çıkaracaklar. E, devalüasyon, e, kur korumalı mevduatın resmen tamamen sonlandırılması döviz endeksli olanın ve e, bu stopaj kararı var, torba yasada geçti. Hala dikkatlerden kaçıyor. Çok gündeme almak istemiyorlar. Gündeme getirildikçe de konunun arkaya itiliyor. yüzde on on beş olan stopajların Cumhurbaşkanı'nın istediği anda yüzde kırka çıkarma kararı. O da bu torba yasada Cumhurbaşkanı'na verildi. O da aynı gecede gelebilecek bir karar olarak mevcut. Şimdi bütün bunları ben e, yani Mehmet Bey, o tek katıldığım şey e, değiştireceğini düşünmüyorum Cumhurbaşkanı'nın. Desteğini de tam olduğunu düşünüyorum.
Bu arada Mehmet Şimşek'in şu gevşek para ifadesini kullandı. Herkes böyle bir eyvah dedi. Ne oldu orada?
Ya o biraz manipülasyon oluyor piyasalarda.
Hmm.
Öyle bir şey yok. O aslında gerçekten yurt dışı için kullanıyor ama her seferinde nedense iç piyasayı geçici olarak işte borsayı biraz daha canlı tutma, yıkımını engelleme, erteleme gibi kararlar için onu sanki bir şekilde bir kaynak, bazı bir güç bir şekilde onu öne çıkarıyor.
O hani şu andaki uygulanan politikadan vazgeçileceği sinyali olarak yorumlandı çünkü ama tamam.
Öyle bir şey imkansız. Hep söylüyorum, bu bir tercih değil. Daha önce nas, nas bir tercihti. Nas denilen şey aslında o da nas da değildi. Onun bütün olgu tamamen bir enflasyonist hormonlu bir iç büyüme modeliydi. Fakat ona bir e, din kisvesi kondu. Halbuki konu tamamen Biz dışarıdan para bulamayız ama içerideki dövizleri bozdurarak içeride bir enflasyonla bir varlık balonu yaratıp bir buçuk yıl hormonlu bir büyüme yaratıp seçimi göğüsleriz mantığıydı. Başarı, kendileri açısından başarıya ulaşıldı ama uzun yıllar içinden çıkamayacağımız bir sarmalın içine girdik. Biz yani bu beş Nisan iki bin yirmi dörtte, yani simgesel olarak söylüyorum, tuhaf şeyler yaşayacağız. Bu da e, önümüzdeki gerçekten iki bin, yani bu bir, bir buçuk yıl, iki yıla varan sert bir dalganın ilk hamlesi olacak o gece itibariyle. Onun için e, muhalefet, evet, e, sorunuzun baş bölümüne gelirsek bunu kullanmak zorunda, kullanmalı seçim boyunca e, bunu daha çok uyarmalı çünkü bu olacak. Bundan kaçarı yok. Ancak ancak ne zaman olmaz biliyor musunuz? Biz bu mevcudu çok daha erteleyip sorunları daha da ertelemeyiz. Ama yakında bir seçim olmayacağı için ertelemeye gerek kalmayacak. Bir para bulunabilirse ki ben e, bir I M F'le e, ve Dünya Bankası'yla bir ortak metinle, e, bir destek en azından paketiyle bunların açıklanacağını düşünüyorum.
Seçim sonrası.
Kesinlikle.
Şimdi bir ara verelim. Ee, o aradan sonra bu ekonomik tabloya dair Sinan Bey'in de muhakkak ki e, ekleyecekleri olacaktır. Ee,